Merhaba arkadaşlar. Bugün Fall Guys oynuyoruz ve bugün Fall Guys'ta efsane şeyler yapacağız. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Yine Fall Guys'dayız ama bu sezon yenilenmiş. Yeni karakterimde gördüğünüz gibi kurabiye adam. 6. sezon gelmiş, cidden çok hızlı geçiyor sezonlar. Yani bilmiyorum bile. Böyle bir nice sovumuz varmış. Buna girdim. Kostüm de var. Host join falan da var. Join'de oynayacağız ve hemencecik başlayalım. Yalnız şöyle bir şey fark ettim. Birkaç şeydir. Birkaç dakika önce girdim oyuna. Şunu fark ettim ki müzik tam da halaylıkmış yani. Bana göre tam halay çekmelik. Evet, looking for players normal. Looking more for players miydi? For more players. Ha, böyleymiş. 39'da 60 mı herhalde, bu hafta sonu daha fazla şey oynamıyor herhalde. Hafta içleri oynanıyor. Daha doğrusu sanırım. Bu arada şöyle bir şey var şu anda, eğer Fall Guys'a hiç ama hiç girmiyorsanız eğer girin. Çünkü beleş, daha doğrusu yani bedavaya 12 tane kupa veriliyor. Ya 11 ya 10 tarzı kupa, yani taç veriliyor. Onlarla dükkandan istediğinizi alabilirsiniz diyorum ve Thunderrun Thunderrun değil mi? Ha, tamam, okuyabildim. Evet, birinci olacağımdan şüphem yok. Geçerim. <laughs> Müzik de çok güzel yani, bir değişik. Evet, karımız yağıyor, yağsın. Abi ama şimdi ortanın öyle olması olmadı bak. Yanlardan gideceğiz, öyle gideceğiz, öyle öyle. Hayda, olmadı bak. Hadi be. Ya şeyli çıktı, gruplu Skatesoft. Ya çekil. Eğer buradan ta ileriye doğru giden biri olursa eğer şu anda hile kır. Hop. Çekil kanka. Çekil kardeşim, çekil. Yolumu kapatma. Oy. Yolumu kapatmayın arkadaşlar. Hop hop. Düşmedim. Düşmüyorum. <laughs> Şaka gibi. Çekilsenize. Çekilmiyorlar ya. Gideceğiz şimdi. Şuradan şöyle. Tam burada hep yandan gitme şeyini biliyoruz. Oy. Hop hop hop. İkinciyiz, üçüncüyüz şu anda. Güzel. Dördüncü mü? 115 ne?
Adios. Ya abi ya. Bir bırakın beni. Ya gidilmiyor ki ya. 38 puan ne? Kaçtım sonunda. Hadi be. Oradan zıplayacağım. Ya ama değişiyormuş. Hadi. <laughs> Çok fazla uçtuk. Hop. Yes. Artı 5. Ne yapalım artık? 62. 10 kişi geçiyordu be ya. Yok olmadı. Tamam, ben main show'a gireceğim. Ben tek kişilik sanıyordum. Ama değilmiş. Neyse bir kere daha gireceğim. Tek kişilik çıkmazsa eğer diğerine gireceğim. Ona karar verdim. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Dırın dın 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 dın. Evet, çok güzel bir müzik. Yine normal. Müziğimiz devam ediyor. Bu plating 30 30 34 bir anda artıyor yani. Daha demin de gördünüz. 37 40'tan sonra zaten 40'ta kalırsa eğer 20'si bot olacak. Knifing or nice so diyor. İnşallah nice gelir. Bir saatte bekletmeseydi neydi be? Hadi bakalım. Başlıyoruz 60 60. Hadi be. Hayır. Yapma ya, yine şeyle. Aa, ama çarklı olmasını sevdim ya, çarklı güzel olmuş. Evet. Aa, su deme abi. Lütfen oradakiler su olmasın, su ya da slime. Tamam. Takım arkadaşlarım inşallah iyidir. İkinci sıradayım. Bunu değerlendirmek istiyorum. Başladım. Hop hop. Oy vurma.
Yok. İkisini de açmışlar ya. Birinci lig. Birinci lig. Şimdi önden gitsinler ki bize değer açılsın. Hadi su mu? Su yapma. Artı 4 77. Ya nasıl ya? Yine 14. Hep de geriye kalıyoruz yani, önde bitiremiyoruz. Hani önde bitiren arkadaşlar var da olmuyor. Evet, yine confirm. Tamam, artık main show. Şöyle host yapalım. Create lobby. Summit. Ne oluyor? Evet. Aa. Koda bak. Şovumuz. Aa, bunu da biz seçiyoruz. Çok güzel. Varmış. Main show Jump Aaron. 12 ile 60 arası. 12 ile 40 arası. Şu 12 ile 60. Şu X and on jump Aaron olsun. Fall Guys Fiesta yapayım ya tam. Ama gelmiyorlar yani, neyse çıkalım biz kendimiz girelim. Main shows. Main show. Evet, yine normal bir şekil. Yani beklerken eğlencesi oluyor ama oynarken de biraz yani hani düşünce biraz çok sıkıntılı oluyor. Değişik bir oyun bu da yani. Bildiğimiz bütün oyunlar gibi değişik. Hem böyle yaparken böyle düşerken ailenizle yani sohbet edebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi şu anda düşüyor, yükleniyor. Ama yani yavaş yüklendi farkındaysanız.
Thunderrun. Herhalde bize hep Thunderrun çıkacak. Octane was not the Frosty. Değişik böyle. Evet. Hadi ya. Bir saat waiting for players mı? Dın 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 dın. Başlıyoruz. Hadi bakalım, bu da belki son tur olabilir. Çakılin, çakılin yolundan geliyorum. Çakil. Evet, ben buradan geçerim abi. Tıkış tıkış tıkış. Uy uy uy. Teşekkürler. Öyle yapmayacağız, o belli oldu. Hadi bakalım, buradan geçmeyi deneyeceğim. Hadi be. Oradan geçilmez ya. Uçurma adamsın. Hadi bakalım. Dur. Hayır ya. Böyle atlarken öyle, oradan şey alırsa eğer. Tamam, çok güzel. Burada yandan geçeceksin ya. Bir de kaymasa. Hadi be. Tam şuradan basacağım. Hadi hadi. Geç adamsın. Ve geçtik. Yes. 41 kişi ve okey. Yaptık. Evet. Devam. Yalnız bayağı bir kişi de bu kurabiye adam şeyi var. Zaten şeyden aldım ben bunları. Big Phones. Switch to kill and race to the finish line. Bekliyoruz. Evet.
Dın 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 dın. Burada hiç ama hiç acele etmeyeceksin. Püf nokta. En arkada olup da stres etmeyeceksin. Şuna yetişirim. Tamam, güzel. İtmeyin kardeşlerim. Ya ama ben zıplıyorum. Oyun kabul etmiyor. Bir de bak ara sıra hızlı gitmek için şöyle şöyle yapacaksın. Hop. Evet. İlk checkpoint'imizi aldık. Hop. İkinci checkpoint. Güzel gidiyoruz. Gideceğim. Uy, uçlu uçlu kurtarıyoruz farkındaysanız. Hop hop. Hayır hadi ya. Hocam ben onu geçmişim sayarım ya. Oho. Hile var. Ben onu geçtim oradan saymadı. Uy. Geçtim. Bu sefer oh. Checkpoint aldım ya. Onu rahatladım. Hop hop. <laughs> Çok güzel. Hop. Yetiş. Adamsın. Ya bırak. Çekil ve aldık. Dokuzuncuyuz. Bak baba bak bak. Neyse dur şimdi doluyor. Bir keresinde bana hatta böyle olmuştu, böyle kazandım. Tam da oradaydım böyle. Şekil şükür hareketler yapıyorum. Bir baktım ki kaybettim. <laughs> Yani böyle değişik. Evet izleyelim. Bunu değil. Evet bu. Kostüm de güzelmiş dostum. Nereden aldın? Oho tamam. Evet. İzliyoruz. Sen daha orayı mı bitirdin ya? Atlayacaksın, atla atla. Hepsi de Rocky. Yani Guzikin. Oo. Şekil şükül var orada kanka. Z-Zone 12. Güzelmiş. Ay güreş tutuyorlar. Bakalım Z-Zone 12 tutuyorum. Geçin hadi, 4 kişi var. Biriniz finale gidemeyecek misiniz? Hadi ya üçünüz bir geçin de. 10 dakika. 10 saniye daha doğrusu. Geçin geçin, dakika sayıyor.
Onlar muhtemelen geçmedi. Yok, geçmişler. 24 yazıyor çünkü. Ya yanındaki şu şey çok iyi ya. Düşmemiş. Yani yanımda bir tane solun sağımda mı solumda mı bilmiyorum. Solunda sanırım, evet, sol tarafta bir tane böyle astronomili bir şey var böyle. Ama o çok güzeldi. İnşallah akılda tutma oyunu. Hadi be. Aa, Survival. <laughs> Hiç severiz kanka. Ne olduğunu bir anlayalım da. Hadi be. Onlar da ya arasından geçme yapma. Arasından geçirtecek. Ama buradan oraya mı gideceğiz? Nasıl ama? Ha, şöyle şöyle. Anladım. Şöyle ilk. Tamam. Burada bekleyeceğiz. Bu platform öyle öyle gidecek. Ben burada bir şey yapmam ki. Of, tamam geç. Şimdi başla. Hop. Ya bırak. Ben tutam. Aa, oradan o. Ya. Şey yapacaktık ya. O platformu bekleyecektik. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.